Müge Anlı'yla Tatlıses stüdyosunda evladını arayan bir anne var günlerdir. Müjdeli haber bugün geldi. on beş yaşındaki Sıla bulundu. Dikkat çeken bir tesadüfle Sıla'yı kaçırdığı söylenen yirmi beş yaşındaki kuzeni gözaltına alındığı gün bulundu genç kız ve öyle şeyler anlattı ki ekran başındaki herkes duydukları karşısında isyan etti.
Sen benim gülümü nasıl soldurursun? Arkadaş olmak için ilk öğretim ölümü bekleniyorum.
Seni seviyorum ama olmaz, kusura bakma diyorsun. Sen kimi seviyorsun?
Kızını bulmak için Müge Anlı'ya geldi, işaret ettiği şüpheli gözaltına alınınca genç kız bulundu. Ancak kayıp ihbarının altından daha büyük bir trajedi çıktı.
Bu çocuk küçük. Bu çocuk kandırılmış.
Müge Hanım
Bu çocuk tecavüze uğradım diye şey vermiş, ifade vermiş. Siz istediğinizi söyleyin.
vazgeçtiğinden mi tecavüz etti?
yirmi beş yaşında saçında başında saçı kalmamış adam on üç yaşında kızla mesajlaşamaz. Yapamazsınız.
Günlerdir kayıp olan on beş yaşındaki kızını aramak için Müge Anlı'nın kapısını çalmıştı acılı anne. İddiası küçük kızı amcasının oğlunun kaçırdığıydı.
on dört yaşındaki çocuğumla benim ne işi var ne? Hayatımı çaldın, hayatımı çaldınız çocuğumun diyordum.
Müge Hanım.
Niye sesinizi çıkaramadınız? Ha? Niye sesinizi çıkaramadınız? Ben o çocuğumu çamurları kazıyarak bu hale getirdim. Sen benim gülümü nasıl soldurursun?
Suçlamaların odağında genç kızın kuzeni Sergen Uysal vardı. yirmi beş yaşındaki adam tüm iddiaları reddetti.
Cezaevinde olması lazım.
Bu kız benim akrabam.
Ha?
Ben bu kızla kuzenim oluyor. Ben bu kızına arkadaş oldum.
Ha?
Ama nasıl oldum? Bak konuştum. Sadece arkadaşlık bu. Sevgili, aşk, maşk hiçbir şey yaşamadım bu kızına.
Arabaya gezdirirken mi arkadaştın?
Senin yaşındaki bir adam o yaştaki çocukla arkadaşlık edemez nokta.
Beni bir dinleyin.
Ortaya çıkan gerçeklerle yayın ihbar kabul edildi. yirmi beş yaşındaki kuzen gözaltına alındı ve çok geçmeden de genç kızdan sevindiren haber geldi.
Sıla bulundu. Gözün aydın olsun. <laughs> Ay. Hemen yayından sonra Sergen gözaltına alınınca bizim kız da karakola gidiyor. Evet.
Tesadüf.
Çok tesadüf. Çok korkmuş. Bugün ifadesini Sayın Savcımız alacakmış pedagog eşliğinde.
Üstelik bu yirmi beş yaşındaki adamın ilk vukuatı değildi. Küçük kızı henüz on üç yaşındayken kaçırmış, istismar etmişti.
İki tane oğluna düğün yaptı. Bir Asya'ya on üç yaşında kaçırdı geline. Benim evimin içine kadar gelip ilişkiye giren sensin. Daha halen ne konuşuyorsun ya?
İfadede e, şunu diyor, açtıktan sonra zaten bir süre sonra e, ben seninle evleneceğim gibi vaatlerde bulunup kıza istismarda bulunuyor. E, kızımız sağlık tabii ilk bu geldikten sonra karakoldan sonra adli muayene yapılıyor.
Müge Hanım.
Kızın istismara uğradığı sabit.
Sergen'i şu anda ifade için götürüyorlar.
Savcımız tarafından ilk kaçırma eylemi ve cinsel istismara ilişkin olarak iddianame düzenlendi ve mahkemeye gönderildi.
Sergen Uysal'ın annesi ise yaşananlardan eltisini sorumlu tuttu, tüm suçları reddetti.
Benim çocuğumun hayatını bitirdin, hayallerini çaldın.
Yalan konuşma.
Hanımefendi. Ya.
Ben dağlar gibi arkasındayım, arkasında. Benim çocuğuma iftira atma.
Hala savunma.
Bir başın öne eğsin. Bir git özür dile bu aileden. Oğlum yaptı, ben özür dilerim de.
Dilemem. Niye dileyeceğim?
Dilemiyorsan tamam işte, dilemiyorsan senin gibi annenin de böyle çocuğu derim ben de.
Benim çocuğumun kabahati yok.
Alın yayından.